Toplantımızın hayırlara vesile olması dileğiyle. Uğur Cinemre, Davut Yerigelmez, Hasan Yol, Ayfer Başaran, Salih Tarakçı, Talat Çakmak, Cevdet Bayraktar, Serkan Özdemir, Mahmut Çavuş, Ahmet Altıntepe, Alişan Bayram, Satu Şahin, Hasan İleli, Eren Nadir, İsmet Kralı, Yücel Öztürk, Selahattin Saralı, Burak Ekici, Melişe Atasoy, Hasan Doğan, Eren Kedikli, Mustafa Çankaya, Zeynep Aktuğ Cora, Atilla Bölükbaşı, Mehmet Özbayrak, Selman Sevim, Ceren Çetinkaya Şahin, Seyfi Aygün, Adem Demir, Gülle Ak, Hasan Koca. Yücel yok.
Evet değerli arkadaşlar, Sayın Uğur Cimres, Cinemre, Sayın Mahmut Çavuş, Sayın Yücel Öztürk gelmeleri durumunda iptal olmak kaydıyla izinli sayılmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Evet, gündem dışımız var mı? Buyurun.
Toplantımız hayırlara vesile olsun. Gündem dışı maddelerimiz birincisi, iki adet yeni çöp arabası alımında kullanılmak üzere kredi kullanılması talebinin görüşülmesi.
Evet değerli arkadaşlar, çöp arabası alınması ile ilgili müzakere, kredi değil. Kredi şu anda kredi için ayrıca sonraki aşama. Ee, değerli arkadaşlar, e, biz biliyorsunuz bu yıl içerisinde Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'ndan iki tane hibe e, araç aldık. E, bu ay ne zaman geliyorlar? Haftaya geliyorlar.
Al, yazdım, yazdım.
E, yeni iki tane daha ihtiyacımız var. Çöp toplamakta araçların durumu ve özellikle son dönemdeki e, Harcama kısmını değerlendirdiğimizde, yani maliye araçların giderleri açısından değerlendirdiğimizde yeni araç almanın daha mantıklı olduğunu değerlendiriyoruz. Bu sebepten dolayı böyle bir durum ortaya çıkmıştır. Bunu meclisimize sunuyoruz. Önce gündeme alınmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Bunları direkt oylayabiliyoruz plan bütçeye. Direkt, direkt isterseniz herhangi bir oylayabilirsek direkt oyluyoruz. O zaman iki adet çöp kamyonu alınması talebini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. İkinci gündem maddemiz, gündem dışımız.
Akçaabat Ticaret A Ş'nin sermaye arttırımı talebinin görüşülmesi.
Evet değerli arkadaşlar, biliyorsunuz bizim hem Akçaabat'ın hem de restoranların olduğu kısımda bir talebimiz var. Sermaye artışı talebimiz var. Burada bu yıl içerisinde bir yatırım yaptık. Bu kısımda mümkün olduğunca kendisinin kendi kendini çevirmesini arzu ediyoruz. Yani buradan herhangi bir yatırım göstermek, göndermek istemiyoruz. Ama emniyet amaçlı şu anda on milyonluk bir talep var şirketin bize. Yaklaşık bunun şu anda ödenmesi gereken iki milyon civarında bir kısmı var. Biz bunu yüksek şu anda koyuyoruz ki bir daha ikişer, üçer bir defa gelmesin buraya diye. Ee, durum budur. Sermaye artışı mevcut ticaret şirketimizin üzerinde gündeme alınmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Plan bütçeye, Plan Bütçe Komisyonu'nun havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Ayrıca iki tane daha gündem dışımız var. Ee, iki bin yirmi dört yılında oluşturmuş olduğumuz tarifede mükerrer yapılan maddelerin tekrar değerlendirilmesi diye bir gündemimiz var. Üçüncü olarak tarife düzenlemesi. Bu hususun da gündeme alınmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Konusu itibariyle Plan Bütçe Komisyonu'nun havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Üçüncü, dördüncü gündem dışımızda Işıklar Mahallemizdeki karayollarının daha önceki e, kamulaştırma planına askıya çıkmıştık. O askıya itiraz yapılmış. O askının gündeme alınmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, Etmeyenler kabul edilmiştir. Konusu itibariyle İmar Komisyonu'nun havalesine oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Evet değerli arkadaşlar, şimdi gündemimize devam edebiliriz. Buyurun.
Evet, gündemimize yedinci maddeyle devam ediyoruz. Belediye gelirinin iki bin yirmi beş mali yılı için kamu hizmetine tahsisinin görüşülmesi.
Evet değerli arkadaşlar, beş bin üç yüz doksan üç sayılı yasanın on beşinci maddesinin son fıkrası ve uygulama yönetmelikleri gereğince belediyemize ait menkul ve gayrimenkullerin, şartlı bağışların, tahsil edilen vergilerin, res-, resimlerin, harçların, kamu hizmetinde fiilen kullanılan malların, bu malların elde edilen gelirlerin, bankadaki paranın, İller Bankası'ndan gelen kanuni payların ve diğer tüm gelirlerin iki bin beş mali yılı içinde kamu hizmetine tahsis edilmesini oylarınıza sunuyorum. Bu gündemimizdeki e, rutin hac, haczedilmeye karşı bütün belediye meclislerinin almış olduğu karardır. E, böyle bir durumumuz yoktur. Lakin mevzuat yerine gelsin ve ilk mecliste bunu alırız. Böyle bir durum var. Bu hususu biraz önce okuduğum şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Bu alt kısmını okumama gerek var mı Hacı Bey? Heh, gerek yok değil mi? Evet, buyurun.
Sekizinci maddemiz, belediyemiz ile Akçaabat İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü arasında protokol düzenlemesi ve bu hususta Belediye Başkanı Osman Nuri Ekim'e yetki verilmesi talebinin görüşülmesi.
sekiz. Evet arkadaşlar. Ee, arıcılarımıza arıcı maskesi alımı, bal üretimcilerin birliği ve üyelerinin e, isterseniz, istiyorsanız Plan Bütçe Komisyonu'na aktarabilirim, isterseniz direkt oylayabilirim. Ee, yani protokol bana yetki veriyor, belediye başkanına yetki veriyoruz. Biz burada arıcılarımızı desteklemek amaçlı maske alacağız onlara. Onların da bir eğitimleri var. O eğitim içerisinde bunu kullanacağız. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Dokuzuncu maddemiz, Aksa Karadeniz Doğalgaz Dağıtım Anonim Şirketi'nin ilçemiz Sarıtaş Mahallesi'ndeki doğalgaz altyapı çalışmaları ile ilgili talebin görüşülmesi.
Evet değerli arkadaşlar, Aksa'nın bir talebi. Bunu İmar Komisyonu'na mı havale ediyoruz? Yine Sarıtaş Mahallesi bin sekiz yüz yedi nolu sokak ve bin sekiz yüz sekiz nolu sokak. Bunlar da e, gazının rahat bir şekilde ilerleyebilmesi için karar alacağız. Bu şekilde bir talepleri var bize. Komisyonumuz incelesin. Ondan sonra kararımızı verelim. İmar Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Evet değerli arkadaşlar, burada pek kalalım. Pazartesi günü devam edeceğiz. Tabii Mehmet Bey, buyurun, size söz verelim.
Sayın Başkanım, değerli arkadaşlarım, sayın müdürlerim, basınımızın değerli hanımefendisi. Dün burada bir oylama yapıldı. Denetim komisyonuna bir oylama yapıldı. Bu oylamada tabii benim ismim falan yoktu. Ve partimizde de biz buraya gelmeden önce oturduk, ben dahil, Seyfi arkadaşımızı orada önerdik. Ancak seçimin sonunda arkadaşlarım sağ olsunlar bana oy verdiler. Ben seçildim ama bu benim içime sinmedi arkadaşlar. Oy verenlere canı gönülden teşekkür ediyorum. Tekrarını diliyorum. Böyle aday olsam da olmasam da yine bana oy verirsiniz herhalde. Ee, ben bununla ilgili dilekçemi yazı işlerim müdürlüğüne verdim.
Mehmet abi, sen şimdi pazartesi, bu şimdi sen bununla ilgili de istifa ediyorsun anladığım kadarıyla.
Evet, istifa ediyorum.
Peşinden de yine oyu istiyorsun gibi geldi bana.
Hayır, hayır. O, o, bu, bu iş için değil. Bunun, benim partim, çünkü ben de oradaydım. Biz orada bir karar aldık.
Ha, senin olmadığın toplantılarda sana oy verebiliriz.
Haberim olmadığım şeyler de bana. Onun için hepinize çok teşekkür ediyorum. Çünkü ben bunu e, ne kamuoyuna ne benim partilerime anlatamam. Ben bu saatten sonra ismimin öyle o şey olarak geçmesini arzu etmem. Hepinize canı gönülden teşekkür ediyorum. Hoca hanım, dün ben şeye seçildim ya, denetleme komisyonu. Ayak denetleme komisyonu. Oradan istifa ediyorum. Benden sonra benim partimde, partimin e, şey yaptığı, karar kıldığı arkadaşıma bunu devrediyorum ben. Hepinize teşekkür ediyorum.
Şöyle, e, bu konuyla ilgili tabii ki mevzuat yeniden seçim, sizin istifanız durumunda yeniden seçimi öngörüyor. Bu konuyla ilgili resmi bir dilekçe gelirse biz gerekli işlemleri gerçekleştiririz. Takdir yine meclisteki arkadaşlarımızındır. Neyse bu konu bu konuda bu konu
Ya onu lütfen e, o, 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 ona bir şey demiyorum.
neyse arkadaşlar, bizim karayolları e, karayollarının e, özellikle bu dün bahsetmiş olduğum hususla ilgili e, resmi yazıyla gelmedi benim bildiğim.
Evet. Durum budur.
Onu müsaitse, arkadaşların da işi yoksa onu bir arkadaşlara gösterelim. Yani bir, bir artık gündemimizi bitirdik. Ee, mevcut Osman Baba Kavşağı'nı biraz arkadaşlar görsünler. Hemzemin bir geçiş. Bu konuyla ilgili orada küçük kamulaştırmalar öngörüyor anladığım kadarıyla. Onu bir inceleyelim hep beraber. Dört yolun orası. Evet, evet. Burası işte.